Tümleyen kullanarak çıkarma işlemi. Örnek soru bir. altı yüz yetmiş beş eksi üç yüz otuz dört demiş soruda. İkisi de onluk tabanda verilmiş. İlk olarak çıkarılan sayının yani üç yüz otuz dördün ona tümleyenini buluyoruz. Önceki videolardan hatırlayacak olursanız ona tümleyeni bulmak için ilk olarak yani r eksi bire tümleyenini bulmamız gerekiyordu. Ardından bir ekliyorduk. Yani r eksi bir tümleyen artı bir yapıyorduk. Bu işlemde bize r tümleyeni veriyordu. Yani biz dokuza tümleyeni bulacağız önce. dokuza tümleyeni bulmak için sayıların dokuza ulaştıracağız. üç ile altıyı toplarsak dokuz, mesela dört ile beşi toplarsak, üç ile altıyı toplarsak. Yani bu altı yüz altmış beş onluk tabandaki sayı bunun r eksi bir tümleyeni oluyor. Ve buna bir eklersek bu da altı yüz altmış altı. Yani üç yüz otuz dördün r tümleyeni, ona tümleyeni altı yüz altmış altı oluyor. Ve ardından ikinci adım olarak çıkan sonuç ile baştaki çıkartma işlemi yapacağımız ifadeyi topluyoruz. altı, beş daha on bir. Bu onluk sistemde olduğu için bildiğimiz yöntemle yapacağız toplamayı. bir elde. altı, yedi daha on üç, bir de elde on dört. altı, altı, on iki, bir de elde on üç. bin üç yüz kırk bir. Ve çıkan sonuçta elde değeri oluştuğu için, yani elde bir var burada. Bu elde değeri oluyor. Bunu atıyoruz. üç yüz kırk bir oluyor. Ve çıkan sonuç pozitif olarak alınıyor. Elde değeri oluştuğu için. Elde değeri oluşmasaydı sonuç negatif alınırdı. Elde değeri oluştuğu için eldeyi atıyoruz ve sonucu pozitif olarak alıp yazıyoruz ve bu sonucumuz oluyor. Eğer burada onluk değil de sekizlik tabanda sorulsaydı mesela veya on altılık taban olsaydı bunlar yine aynı adımları izleyecektik. Aynı şekilde yapacaktık. Ve sonuç bu şekilde.